Öncelikle merhabalar. Bu cümlede geçen içinden insanlığın çıkması sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım verilen paragrafa. E, tek tek bireysel halleri ele alıyor gibi görünen bu öyküleri derinlemesine okudukça içinden insanlığın çıktığını fark edip onları daha da seveceksiniz. Hmm, içinden insanlığın çıkması. A. Okuyanın kendinden bir şeyler bulabileceği. B. Evrensel bir bakış açısı taşıdığı. C. Yazarını yansıtan ürünler olduğu. D. Yaşamı eksiksiz yansıttığı. E. Farklılıkları sentezleyebildiği. Şimdi şöyle diyelim. Tek tek bireysel halleri ele alıyor gibi görünüyor diyor. Tek tek bireysel halleri ele alınıyor gibi görünüyor ama tam tersi e, hikayelerdir aslında diyor. Şimdi bireysel ve evrensellik karşıttır değil mi? Bireysel olan, herkese ait olan evrenseldir. Bireysel olmayan, insanlığa ait olan demektir evrensellik. İçinden insanlık çıkıyorsa tek tek bireysel değil, bir kişiye hitap edecek şekilde değil, tüm insanlığa, tüm evrene hitap edecek bir bakış açısı taşıdığını söylemekte bu cümlemizde. O yüzden içinden insanlığın çıkmasıyla evrensel bir bakış açısı taşıdığını bize veriyor. Şuradaki tek tek bireysel halleri ele alıyor gibi görünse de diyor, bunun tam tersidir diyor. O yüzden seveceksiniz. Tam şuradan e, bu sorunun cevabının evrensel bir bakış açısı olduğunu anlayabiliriz. Çünkü tek tek bireysel hallerin tam tersi gibidir diyor. Nedir tam tersi bireyselliğin? Evrenselliktir.